Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Emir'le karar verdik ne yapalım, ne video çekelim diye. En sonunda Emir dedi ki anneciğim bir dans yapalım. Bir de köpüklerle böyle köpük uçuşturalım. Bir de şarkı çalalım. Tamam oğluşum dedim, güzel olur. Bir şarkı beğendik arkadaşlar Tarkan'dan. Onu çalacağız şimdi. Ve Emir dans yapacak. Hadi başlayalım mı Emir?
Evet.
Hadi bakalım.
Dur reklam girdi.
Hadi bakalım. Hangi şarkıyı beğendik oğluşum?
Dur bekle. Tarkan.
Tarkan'ın şarkısını beğendik.
Aç.
Hemen çalalım oğluma.
Çok açma.
Ay çok güzel bir şarkı beğenmişsin oğluşum.
Anne kız.
Yok. Hadi oğluşuma şimdi köpük yapacağım. Emir çok güzel oldu Emir. Emir çok güzel oldu Emir.
Olmuş. Gel bak.
Emir çok güzel. Emir yukarıda, Emir yukarıda, Emir yukarıda. Emir Eymen burada olsaydı çok çok eğlenirdi. Emir üstünde. Emir arkana bakar mısın? Emir.
Çok iyi bak.
Emir televizyona kondu.
Kapatacağım.
Kapat oğlum. Aa, bir sürü. Emir. Emir yukarıda. Emir.
Kendime geldi.
Bir şey olmadı.
Ah.
Emir çok güzel o. Emir arkanda bir tane var.
Yok. Ah. Aşağıda ne var? Anne şurada yürüyen bir şey var.
Emir. Bir şey yok oğlum. Emir çok eğlenceli. Emir bir sürü. Emir bir dahakine de ta- tabancasını alalım, tamam mı?
Tamam.
Tabancasıyla da çok güzel oluyor.
Hadi.
Ömrümü yakaladım.
Emir baloncukları patlat. Yetişemiyor musun aşkım?
Aa. Buraya. Seni.
Emir bir sürü arkanda.
Ah.
Emir.
Uy. Kafa attım.
Çok güzel Emir. Değil mi aşkım?
Bir, bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü.
Oley, bir sürü çıktı Emir.
Karnıma patlatacağım.
Kapat oğlum, kapat.
Kapat.
Emir. Emir çok eğlenceli değil mi oğlum?
Almadı.
Emir kardeşim burada olsaydı şimdi çok coşardı oğlum. Hepsini patlatırdı balonların.
Kapat. Kapatıyorum.
Emir arkanda oldu. Emir arkanda bir sürü. Emir hem dans yap hem patlat oğlum. Emir arkanda bir sürü var oğlum. Emir çok eğlenceli oldu değil mi oğlum?
Evet.
Köpüğümüz bitti ama. Şarkımız da bitti. Şarkımız da bitti. Köpüğümüz de bitti. Arkadaşlarına ne demek istersin oğlum?
Kanalımıza abone
Arkadaşlar kanalımıza abone olursanız çok seviniriz.
olmayı.
Diğer videolarımızda görüşmek üzere.
Diş hassasiyeti olan hastalara iyi.
Hoşçakalın.